Anadolu Kartalları Gökbörü maçında ilk düdük çaldı, maç başladı. Maça başlayan takım Anadolu Kartalları. Şimdi Burak aldı, baktı etrafına şöyle bir. Burak sürdü topu. Burak hala top kendisinde. Verdi pasını İlhan. Pası geçmedi. Halil var orada baskıda. Top Burak'ta. Halil girdi araya. Halil aldı rakibini karşısına. Halil kaleye baktı, üstten dışarıya. Halil'le tehlikeli geldi Gökbörü takımı. Kaleci Çağrı. Out atışını kullanacak. Çağrı uzun gönderdi. Gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Atış Gökbörü takımının. Halil. Hemen oynadı savunmasında Mehmet'le. Mehmet şöyle bir baktı etrafına, verdi pasını Süleyman'a. Süleyman aradan gönderdi Halil'e. Halil kontrol edemedi. Yavuz karşıladı. Süleyman. Şimdi orada topu kaptı takım. Verdi pasını İlhan'a. İlhan çekmek istedi. Samet girdi araya. Samet aldı rakibini karşısına. Samet sürdü. Hala top kendisinde. Samet'in pası geçmedi. İlhan. Onun pası Selçuk'a. Selçuk şöyle bir döndü baktı. Onu karşılayan Emrah vardı. Emrah'ın Selçuk'a yaptığı hareket, karar faul. Burak. Burak uzun gönderdi. Kaleye doğru bir vuruş. Top ağlarda ama düdüğü beklemesi gerektiğini söyledi.
Erdem golü yedi.
Atış tekrarlanacak.
Yok, gol değil, dışarıdan geldi.
25'ten mi bitiriyoruz? Topun başında Emin. Kaleye baktı. Top ağlara gitti. Gol! Anadolu Kartalları 1-0 öne geçti. Orada kafa Selçuk'tan geldi. Durum 1-0 oldu. Süleyman santra vuruşuyla oyunu başlattı. Halil. Halil'in pası Emrah. Emrah şöyle bir döndü baktı. Pası isabetli değil. Taç atışı. Mehmet Emin. Mehmet Emin içeriye doğru. Kaleci Erdem. Erdem attı şimdi topu önüne. Baktı şöyle bir arkadaşlarına. Kaldırdı. Süleyman iyi kontrol etti. Süleyman fake'i verdi. Uzaktan denedi. Kaleci Çağrı için rahat bir top oldu bu. Çağrı hemen başladı savunmasında Burak'la. Burak gördü Umut'u. Atak kurmak istiyorlar. 1-0 önde Anadolu Kartalları takımı. Orada bir pas hatası. Top Burak'ın kontrolünde dışarıya çıktı. Kaleci Çağrı başlattı oyunu. Yavuz. Baskı var Emrah'tan. Yavuz kaybetmedi. Orada Halil girdi araya. Süleyman'dan önce Burak'tan kritik müdahale. Burak'ın pası Umut'a. Umut aradan gönderdi. Karşı karşıya vuruş geldi kaleci Erdem. İkinci gole çok yaklaştı Emin'le Anadolu Kartalları takımı. Samet hemen başladı kısa Mehmet'le. Mehmet uzun gönderdi Halil'e doğru. Umut girdi araya, taç atışı Gökbörü'nün.
Halil, Süleyman, Emrah kontrol etti. Ara pası geçmedi. Yavuz. Yavuz'dan Selçuk'a, onu karşılayan Abuzer. Uzun pas geldi. İyi kontrol Umut'tan. Umut çekti, Mehmet karşıladı. İyi şut çıkardı orada. Şimdi kontra atak şansı Gökbörü için. Süleyman aldı topu kontrole. Süleyman kaybetti. Emrah pası isabetli değil. Samet için hızlı bir top. Taç atışı Anadolu Kartalları takımının. Yavuz yine uzun gönderdi. Ebuzer karşıladı. Top taca çıktı. Emin. Kısa başladı hemen. İlhan. Mehmet girdi araya. Umut. Direkt kaldırdı topu. Halil karşıladı. Mehmet. Onun pası Samet'e. Samet aldı kontrole. Samet pası Süleyman'a. Araya giren Umut oldu. Umut Süleyman mücadelesi. Umut sıyrıldı. Halil var karşısında. Umut iki kişi arasından iyi çıktı. Umut pasını aktarmak istedi. Şimdi top Mehmet Emin'e geldi. Onu karşılayan Abuzer. Mehmet Emin aradan attı. Mehmet dokundu. Top şimdi Yavuz'da. Onu karşılayan Samet. Yavuz iyi geçti. Yavuz önünü boşalttı. Orada bir anlaşmazlık olunca top taca çıktı. Taç atışı Gökbörü takımının. Mehmet taç atışını kullanacak. Mehmet Çağır. Kalecisi Erdem'le oynadı. Erdem Umut karşıladı. İlhan geriye oynadı. Stoperi Burak'la. Burak'tan İlhan tekrar aldı. İlhan'dan Umut. Halil girdi araya, Umut. Top onun kontrolünde. İlhan geriye, stoperi Burak'la tekrar oynadı. Burak uzun gönderdi. Gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Taç atışı kullanacak Gökbörü takımı. Abuzer verdi pasını Samet. Samet'ten Mehmet. Mehmet şöyle bir baktı etrafına. Kaldırdı topu. Abuzer aldı kontrole. Samet'le oynadı. Samet'e baskı var. Orada Selçuk girdi araya. Selçuk vurdu yandan dışarıya. Orada kısa pas yapıp çıkmak isterken Gökbörü'de bir hata geldi. Erdem Süleyman'la oynadı. Süleyman. Halil'e bir ara pası. Burak yine savunmasında dikkatli. Süleyman Emrah'la oynadı. Emrah tekrar Süleyman. Halil'e doğru pas gelmedi. Bir vuruş denemesi. Zayıf bir vuruş oldu. Top kaleci Çağrı'da kaldı. Çağrı eliyle hemen başlattı Burak'la. Burak şöyle bir baktı. Kısa oynadı. Emin'le. Emin. Emin aradan gönderdi Yavuz. Yavuz kaleye uzaktan denedi. Mehmet araya girdi. Mehmet'in pası Halil. Halil aldı kontrole. Bir çalım denemesi geçti. İkinci rakibi orada Yavuz karşıladı. Top taca çıktı. Süleyman hemen kısa başladı Halil'le, pası geçmedi. Şimdi Selçuk'ta karşılayan onu Mehmet var. Selçuk baktı, şöyle bir destek bekledi. Verdi pasını İlhan'a. İlhan iyi çekti topu. Ondan tekrar Selçuk'a. Selçuk aldı kontrole. O bıraktı Umut'a. Umut önünü boşalttı. Umut kaleye baktı üstten dışarıya.
İyi geldi Anadolu Kartalları takıma ama atak sonuçlanmadı. Vuruş çerçeveyi bulmayınca ikinci golde gelmedi. Mehmet. Mehmet Emrah'la oynadı. Emrah. Ondan Samet. Aldı kontrole Samet. Samet sıyrılmak istedi. Samet götürdü çizgide. Samet vurdu, kaleci Çağrı. İki hamlede topun sahibi oldu. Hemen eliyle başlattı Çağrı. Umut. İlhan. İyi ver kaç. İlhan. Halil'e bir çalım. İlhan. Tekrar Umut'a, iyi paslaşmalar. Çok iyi geldiler. Selçuk aldı kontrole. Kaleye baktı. Yine üstten dışarıya. İyi verkaçlar, iyi paslaşmalarla geldi Anadolu Kartalları. Tehlike sinyalleri çalıyor Gökbörü için. Samet'in pası Süleyman'a gelmedi. Taç atışı Anadolu Kartalları'nın. Umut. İlhan. Burak. Pası Yavuz'a. Yavuz. Burak. Burak aradan oynadı. Mehmet girdi araya. Süleyman aldı kontrole. Süleyman bir çalım denemesi olmadı. Burak. Burak aradan gönderdi. Selçuk savunma arkasına koşu yaptı. Umut vurdu, kaleci Erdem. Selçuk hazırladı. Umut vurdu, kaleci Erdem. Bu pozisyonda bir kurtarışa imza attı. Köşe vuruşu kullanıldı. Arka direkteki arkadaşını düşündü orada Selçuk. Hızlı bir top oldu. Samet. Süleyman. Pası. Orada bir top kaybı. Selçuk Mehmet kafayla karşıladı. Dönen topu İlhan tamamlayamadı. Gökbörü takımı çıkarken zorlanıyor. Erdem uzun gönderdi. Yavuz iyi karşıladı. Umut Halil'e bir çalım. Umut. Onun pası Yavuz. Yavuz'dan Burak. İyi top yapıyorlar. Yavuz kaldırdı şimdi Süleyman. Onun pası Emrah Halil. Emrah bana bırak dedi. Emrah'ın pası Samet'e. Samet iyi sıyrıldı rakibinden. Samet. Ondan Süleyman iyi verkaç yaptılar. Samet aldı topu önüne. Pası Halil'e geçmedi. Emin girdi araya. Emin. Emin'in pası Yavuz. Yavuz'dan Çağrı. Çağrı uzun gönderdi. Umut. Karşılayan Süleyman vardı. Umut ters top attı şimdi Emin'e. Emin aldı kontrole. Emin. Onu karşılayan Mehmet var. Emin. Mehmet girdi araya. Başarılı müdahale. Halil. Mehmet hemen Süleyman'la oynadı. Süleyman kontrol etti. Süleyman vurdu üstten dışarıya. Uzaktan şutlarla genellikle gole yaklaşmayı düşünen bir takım Gökbörü. Çağrı. Out atışını kullanacak. Çağrı'dan Yavuz. Yavuz orada bir pas hatası yaptı. Halil gitti taç atışını kullanmak için. Şimdi Mehmet geldi o bölgeye. Mehmet kaldırmak istedi. Taç atışı el değiştirdi. Şimdi iyi kontrol etti orada İlhan. Rakiplerin üstüne gitti. İlhan sıyrıldı. İlhan'ın pası Emin'e. Emin'in önünde bir boşluk. Emin vurdu yandan dışarıya.
Erdem hemen başlattı Samet'le. Samet baktı şöyle bir ekseni etrafında döndü. Pasını aktardı Mehmet'e. Mehmet o da Halil'i gördü. Halil. Halil sıyrılabilecek mi? Umut bırakmadı. Umut aldı kontrole. Umut hala kendisi Selçuk'a pası. Selçuk vurdu, 2-0 oldu. Umut savunmadan getirdi. Selçuk plase ile bitirdi. Durum 2-0'a geldi. Süleyman. Abuzer. Aradan iyi gördü Süleyman'a. Süleyman sıyrılmak istedi. Umut yine girdi araya. Başarılı savunmasında Yavuz. Aradan pas denemesi, Emrah girdi araya. Emrah, Halil aldı kontrole. Halil pası Süleyman'a. Burak savunmada çok dikkatli. Umut yine çıkıyor. Verdi pasını İlhan'a. İlhan aldı kontrolü rakiplerine. Pas denemesi, Mehmet girdi araya. Oyun bir anda hızlandı. Top bir o kalede bir bu kalede. Halil kaldırdı. Orada Süleyman için hızlı bir top. Kaleci Çağrı'da kaldı top. Çağrı ortada Yavuz'la oynadı. Yavuz kaldırdı topu. Selçuk var orada. Mehmet var. Mehmet karşıladı. Oyun devam ediyor. Burak. Burak'ın pası Yavuz. Yavuz'dan pas İlhan'a. O da orta sahada bugün çalışkan isimlerden. Verdi pasını Selçuk'a. Selçuk Umut'u görmek istedi. Halil girdi araya. Halil'den Emrah'a. Emrah uzun gönderdi. Burak girdi araya. Kaleci Çağrı çıktı, tehlikeyi sezdi. Süleyman'dan önce topun sahibi oldu. Burak. Aradan gönderdi. İyi top Umut'a. Umut aldı kontrole. Umut vurdu yandan dışarıya. Umut bindirmeleriyle, çıkardığı paslarla bugün performansıyla göz doldurmaya devam ediyor. Samet. Samet kaldırdı Süleyman'a. Önünde bir boşluk var. Süleyman yakaladı topu. Süleyman çekti. Kaleye baktı. Yandan dışarıya. Süleyman'la gole yaklaşmaya çalışıyor Gökbörü. Çağrı. Uzun gönderdi. Karşılayan Mehmet oldu. Mehmet ikinci hamlesini de yaptı. Top taca çıktı. Emin taç atışını kullanacak. Emin kaldırdı topu Selçuk'a doğru. Kaleci Erdem için rahat bir top oldu. Erdem attı hemen topu önüne. Kaldırdı Süleyman'a doğru. Süleyman göğüs kontrolüyle bir pas gönderdi Samet'e. Samet aradan Süleyman'a pas geçmedi. Emin girdi araya. Emin'in pası Selçuk'a. Selçuk'un pas denemesi Samet. Top Burak'ın kontrolünde taca çıktı. 2-0'lık Anadolu Kartalları üstünlüğü var. Maçta Emrah girdi araya. Samet. Orada tehlikeli bir hareket var. Duran top şansı Gökbörü takımı için.
Süleyman topun başında. Barajda Selçuk var. Şimdi baraja ikinci isim Yavuz da dahil oldu. İşaret bekleniyor. Süleyman kaleye baktı. Süleyman vurdu. Baraja çarpan top kornere çıktı. Samet kullanacak korneri. Samet. Emrah geldi. Halil var. Süleyman var. Samet'in ortası. Hiçbir arkadaşının olmadığı bölge. Umut. Ters top attı. İlhan iyi kontrol etti. Emrah karşıladı. Emrah'ın pası Yavuz girdi araya. Emrah bir daha karşıladı. Süleyman Umut mücadelesi. Umut aldı top kontrolü. Umut sıyrılmak istedi. Umut yine çıktı o aradan. Umut üçüncü rakibine de bir çalım. Umut'un pası Mehmet girdi araya. Yavuz. Baktı şöyle bir uzun bir top gönderdi. Selçuk'tan vuruş denemesi. Üçüncü gole çok yaklaştı Anadolu Kartalları. Ebuzer orada savunma arkasına adamını kaçırdı. Samet çekti topu, verdi pasını Mehmet. Tekrar Samet. Top hala oyunda. Emin kalecisine döndü. Hiç riske girmedi. Çağrı. Çağrı. Uzun top gönderdi Çağrı. Mehmet girdi araya. Mehmet'in pası isabetli değil. İlhan. İlhan. Aradan pas denemesi Emrah ve Abuzer ikilisi orada. Karar elle oynama. Serbest vuruş kullanacak Anadolu Kartalları takımı. İlhan var topun başında. Süleyman ve Abuzer'den. Arkadaşlarının arasında Abuzer. Ama normalde gerçek ismi Ebuzer var. İlhan kaleye baktı. Barajda Abuzer'den döndü top. Taç atışı İlhan hemen kullandı. İyi çalım geldi orada Umut'tan. Umut kaleye vuruş denemesi. Yandan dışarıya gitti top. Mehmet'in pası. Erdem. Erdem uzun gönderdi. Samet için hızlı bir top.
Erdem hadi oğlum özüne dön ya. Erdem özüne dön ya. Bak oraya kaçacak, bak oraya kaçacak.
Yavuz uzun gönderdi. Emrah kafayla karşıladı. Halil kontrol etti. Halil'in pası Abuzer'e. Abuzer. Orada mücadeleye devam etti. Selçuk'la. Selçuk'un pası Umut. Aradan gönderdi. Gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Emrah. Şöyle bir baktı Emrah. Verdi pasını Süleyman'a. Süleyman tek top oynadı Samet'le. Samet aldı kontrole. Samet'in pası tekrar Süleyman. Süleyman iyi kontrol edemedi. İlhan girdi araya. Yavuz kaldırdı topu İlhan'a. Samet girdi araya. Emin bir ayak koydu. Hemen ters top geldi Burak. Burak'ın pası Selçuk'a doğru. Mehmet girdi araya.
Burak aldı kontrole. Pası Halil girdi araya. Halil. Kalecisi Erdem'le oynadı. Erdem uzun gönderdi Süleyman'la. Süleyman'la Yavuz karşı karşıya. Süleyman sıyrılmak istedi. Süleyman da topu hala. İki kişi kapattılar. Süleyman topu oyun alanında tuttu. Çalım denedi. Umut girdi araya. Emrah aradan iyi pas verdi. Samet kontrol etti. Emin'den kritik müdahale. Karar faul. Tehlikeli yerden serbest vuruş kullanacak Gökbörü takımı. Topun başında şu an Emrah var. Emrah ayrıldı o bölgeden. Samet kaldı. İki kişilik baraj var. Kaleci Çağrı dikkatli. 3 kişi oldu şimdi baraj. Samet geldi topa. Samet vurdu. Barajdan seken top taca çıktı. Halil. Halil baktı şöyle bir arkadaşlarına. Süleyman bana bırak dedi. Süleyman Halil'le oynamak istedi. Vazgeçmedi. Oyun durdu yine. Karar faul. Bir sağdan bir soldan yaklaşık aynı bölgelerden serbest vuruş kazanmaya devam ediyor Gökbörü takımı. Yine Samet var topun başında. Ceza sahası solundan kullanılmıştı önceki atış. Şimdi sağından bir vuruşla 2-1'i yakalamak istiyor Gökbörü. Samet topun başında. 3 kişilik baraj. Samet çıkarttı. Süleyman vurdu. Selçuk girdi araya. Kaleci Erdem. Erdem uzun gönderdi. Emrah'a doğru. Emrah'tan iyi kontrol gelmedi. Bu arada Gökbörü'de kale boş. Uzun bir pas geldi. Umut. Abuzer var onu karşılayan. Umut sıyrıldı Abuzer'den. Pası Samet girdi araya. Selçuk'a çarptırdı topu. Taç atışı Gökbörü'nün.
Gel geri, gel geri, gel geri.
Samet uzun gönderdi. Halil. İyi kontrol gelmedi orada Halil'den. Karar faul. Halil'e yapılan hareket. Topun başında Halil ve Süleyman ikilisi var. Halil kaleye baktı. Üstten dışarıya. Kaleci Çağrı kale vuruşunu kullanacak. Emin bana bırak dedi. Emin uzun gönderdi. Halil karşıladı. Halil'den uzun pas Samet. Samet indirdi Süleyman'a. Süleyman iyi kontrol etti. Süleyman'ın pası Halil'e. Halil bıraktı Samet'e. Samet soluna çekmek istedi. Emin girdi araya.
Top hala kendisinde. Orada top çıkmadı. Burak çıkarttı o bölgeden topu. Selçuk. Selçuk pasını verdi İlhan'a. İlhan aradan gönderdi. Mehmet ıskaladı. Selçuk alabilecek mi? Orada savunmasına yardıma geldi Halil. Topu takımına kazandırdı. Mehmet. Mehmet'in pası Samet'e. Samet kontrol etti. Selçuk girdi araya. Emin. Emin pas denemesi geçmedi. Halil.
Hocam.
Ayağım altında kaldı, sorabilirsin.
Hocam rakibe değmedim ki.
Ayağa kaymak yok diyorum. Orada da dedim.
Ama onlar da kayıyor hocam.
Ayağa kayıyorsun. Ayağa kayıyorsun.
Ayak değdim mi abi ayağınıza ya?
Ayağa kayıyorsun.
Karar faul.
Ya adamlar sabahtan beri kayıyor hocam. Bir tane çıkarmadı. Gözünü seveyim.
Emin topun başında. Yerden bir vuruş. Emrah'a çarptı top. Erdem topun dışarıya çıkmasına izin vermedi. Samet yakalayamadı. Emin. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Emin uzun kaldırdı. Kaleci Erdem tek yumruk sektirdi. Selçuk istediği gibi bir vuruş yapamadı. Erdem. Başladı Abuzer'le. Abuzer. Emrah. Emrah'tan Süleyman. Süleyman kontrol etmek istedi. İlhan'ın baskısı var. İki kişi bastılar. Süleyman. Süleyman hala top kendisinde. Süleyman çalım denedi. İlhan girdi araya. Topu kazandırdı takımına. İlhan'ın pası. Selçuk kontrol etse gol şansı belki de. Karar korner. Köşe vuruşunu kullanacak Anadolu Kartalları. Selçuk centilmence bıraktı topu. Erdem. Baktı. Erdem. Uzun gönderdi. İki kişi var orada. Yavuz ters bir vuruş. Karar elle oynama. Beşiktaşlı. Serbest vuruş. Emrah vurdu. Barajdan döndü top. Burak. Aradan gönderdi Selçuk'a. Selçuk iyi çıkarttı Yavuz'a. Bindirme var. Yavuz kaleye. Yandan dışarıya çıktı top. Erdem Mehmet'le oynadı. Mehmet. Uzun gönderdi. Karşılayan Emin oldu. Emin'in pası Selçuk. Selçuk iyi sıyrıldı Emrah'tan. Selçuk destek bekledi. Selçuk kaldırdı. Emin'e doğru Erdem tek yumruk. Dönen top İlhan pasını aktardı Selçuk'a. Selçuk vurdu. Kaleci Erdem'in bir müdahalesi var. Karar korner. Köşe vuruşu kullanılacak. Terse bir vuruş voley Burak'tan üstten dışarıya.
Ulan yine 10 numaraydı ha. Aynen güzeldi.
Samet. Pası. Emrah, Ebuzer. Erdem. Topu kaldırdı. Selçuk kafayla karşıladı. Emin. Emin'in pası Yavuz. Orada bir pas hatası. Samet. Süleyman. Emin ıskaladı. Halil var savunma arkasında. Halil alabilecek mi? Orada bir çarpışma. Karar faul. Faulden sonra bitti. Abuş. Çık forvete. Forvete çık. Hocam. Abi 25 oldu.
Daha 3 dakika var ya.
Abi adamlar itiraz etse harbi bir şey olur ama.
8'de bitecek maç 8'de.
9'da bak sendeki maç. Öyle dedi. Abuzer. Pası Halil'e. Halil kontrol etti. Vurdu yandan dışarıya.
8'de bitecek maç.
Halil. Kafayla karşıladı savunma. Orada sıkı bir mücadele. Emin vurmak istedi. İlhan girdi araya. İlhan ara pası denemesi, Mehmet başarılı.
Amına koyayım top ya. Selçuk abi geç. Geç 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 geç.
Emin gidin dedi arkadaşlarına. Emin ortası kaleci Erdem. 2 hamlede 3 hamle oldu. Topu sektirdi. Burak kalecisi Çağrı'ya döndü. Çağrı kontrol etti. Çağrı uzun gönderdi. İlhan var orada. Emrah var. İlhan'ın pası. Selçuk iyi çıktılar o bölgeden. Emin. Karşılayan Mehmet var. Verdi pasını İlhan'a. İlhan vurdu. Yandan dışarıya. Karar out.
Abi orada bekliyorum, iş yok.
Emrah. Samet. Emrah. Süleyman iyi kontrol edemedi. Top taca çıktı. Umut kullandı taç atışına. Emrah girdi araya. Emrah. Emrah'ın pası Samet. Samet iyi sıyrıldı. Top hala kendisinde. Samet pası Halil'e isabetli değil. Emin. Emin bir hareketiyle iki kişi oyundan düşürdü. Verdi pasını İlhan'a. İlhan önünde bir boşluk. İlhan vurdu, kaleci Erdem. Erdem hemen uzun gönderdi. Yavuz karşıladı. Yavuz kaleye baktı. Uzaktan vurdu, yandan dışarıya.
Biraz önde ya.
Hocam.
Abi kısa oyna.
Emrah verdi pasını Süleyman. Süleyman aldı kontrole. Süleyman iyi sıyrıldı. Umut girdi araya. Topu takımına kazandırdı. Umut'la kontra atak şansı Umut. Verdi pasını terse. Emin fırladı oradan. Emin içeriye çevirdi. Orada iyi kontrol gelse Umut'tan belki de gol gelecek. İlk yarının son düdüğü geldi. Anadolu Kartalları 2, Gökbörü 0.